Bizim amacımız Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın talimatlarıyla il sınırlarımız içerisinde ikamet eden, yaşayan vatandaşlarımıza daha sağlıklı, daha erişebilir ve sürdürülebilir bir sağlık hizmeti vermek için e, hizmetlerimizi sürdürüyoruz. Biz hizmetlerimizi yaparken bu araçları kullanan arkadaşlarımıza hızlı sürüş tekniklerinin yanında diğer paramedik arkadaşlarımıza da zaman zaman hastaya yaklaşım, hasta psikolojisi gibi eğitimlerimizle bunları destekliyoruz. yetmiş dokuz tane personelimiz var, yirmi bir tane ambulansımız, yedi tane diyaliz ambulansımız, bir tane de acil hizmetleri veren ambulansımız var. Bu arkadaşlarımızla biz birlikte bu zamana kadar yıl içerisinde kırk bin üzerinde hasta transfer yapmışız. Hastaneden eve, evden hastaneye. Bu hizmetlerin içerisinde yirmi bin, yirmi üç bin küsürü diyaliz, diğer on yedi bin küsürü de hasta nakil olmak üzere toplamda kırk bin üzerinde bu zamana kadar taşıma, transfer hizmetlerini ger- gerçekleştirmiş bulunmaktayız.